Kadar uçağın düşmediği, düşürüldüğüne kesin olarak inanılan olay dönemin Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis ve silah arkadaşlarının şehit olduğu olaydır. Bitlis Paşa, PKK terör örgütüne karşı mücadelede en ön saflardadır. Gerek yurt içinde gerekse de sınır ötesinde çok sayıda operasyon ve girişimin mimarıdır. Amacı bölge merkezli bir terörle mücadele yapmaktır. Bu nedenle ABD'nin itirazlarına rağmen Saddam Hüseyin yönetimi ve Irak'ın kuzeyindeki Kürt gruplarla sık sık temas kurar. Bu güçleri terör örgütüne ve ABD'nin Kürt planına karşı örgütler. Ayrıca o dönem ABD destekli Çekiç Güç'ün terör örgütüne yardımlarını tespit etmiş, Cumhurbaşkanına, hükümete ve komuta kademesine raporlar sunmuştur. Bitlis Paşa açıkça Çekiç Güç Türkiye'yi de parçalayacak bir kukla Kürt devleti kuracak, bölgeden gönderilmeli fikrini savunmaktadır. Bu nedenle ABD ve müttefiklerinin hedefine oturmuştur. Örneğin 17 Aralık 1992'de Kürt grupların liderleriyle toplantı yapmak için Irak'ın Selahattin kentine giderken bindiği helikopter Çekiç Güç'teki Amerikan uçaklarınca taciz edilmiştir. Oysa uçakta Türk ordusunun jandarma genel komutanı olduğu bilinmektedir. Ancak Amerikalılar açıkça Eşref Bitlis Paşa'ya mesaj vermiştir. Bu olaydan 2 ay sonra 17 Şubat 1993 tarihinde Ankara'dan bindiği TSK'ya ait uçak kalkıştan kısa bir süre sonra düştü. Eşref Bitlis ve uçaktaki 5 subayımız şehit oldular. Henüz detaylı inceleme yapılmadan dönemin bazı askeri yetkilileri buzlanma sonucuna ulaştı. Ancak bu inandırıcı değildi. Uçak Türkiye'ye satışında Kuzey Kutbu üzerinden geçerek gelmişti. Ayrıca olayda pilotaj hatası iddiası da raporlarda yer aldı. Oysa şehit olan pilot yüzbaşı Tuğrul Sezginler son derece tecrübeliydi. Kalkıştan önce de gerekli kontrolleri yapmıştı. Ailesi Milli Savunma Bakanlığı'na dava açtı. Ayrıca uçağı üreten firmaya da dava açıldı. Dava neticesinde uçakta teknik bir sıkıntı olmadığı ortaya çıktı. Dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhittin Füsunoğlu da 1996 yılında Milliyet Gazetesi'ne yaptığı açıklamada şunları söyledi. Uçakların, helikopterlerin çok sıkı güvenlik önlemleri vardır. Bu uçak erken uçacaktı. Hava şartlarının müsait olmaması sebebiyle öğlen uçtu. Öğleye kadar geçen zamanda pistteydi ve uçağın uçuşunu bizzat teknik adamlar kontrol eder. O teknik adam da bizzat uçakta. Sabotaja karşı eğitilmişlerdir. Uçağın uçuştan önce kontrolü yapılmıştır. Yine de kaza olarak öne çıkarıldı. Ancak önce medyada kaza değil sabotaj olduğu öne çıkmaya başladı. Turgut Özal'ın kardeşi ANAP Malatya Milletvekili Yusuf Bozkurt Özal sabotaja dikkat çeken ilk isimlerdendi. Özal, Anka Ajansı'na yaptığı açıklamada olayın kaza olduğuna kesinlikle inanmıyorum dedi. Yine Aydınlık Gazetesi'nin 18 Eylül 1993 tarihli manşeti Bitlis öldürüldü şeklindeydi. Özetle kaza olduğuna kimsenin inanmadığı olayda Türkiye büyük bir komutanını kaybetti.